Durumu nedir doktor?
Maalesef göremeyecek.
Hiçbir şekilde göremeyecek mi?
Belki böyle yapınca gör, ben ne bileyim.
3.
Dök.
Sağ elini yaklaş.
biraz Dök.
Dur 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 Kardeş, dur.
Dök. Dök. Azey, Azey. Evet. Evet.
Başaracağım.
Evet. Evet.
Türkiye bu işin
Evet. Başar. Gülmeyin, gülmeyin, gülmeyin.
Dur dur, çek çek.
Tamam.
Seni aramak var ya, bu hep böyle böyle gider mi? Bir bebek özleminde seni aramak var ya, bu hep böyle böyle.
Gel koş babana koş. <laughs> Gel koş babana koş. Unutmayın, like koyun, bir de takip edin, bir de aşağıya yazın.
Gitme bir yere, gidersen ölürüm ben.
İstanbul'da maske takma yasağı geldi bugün açık havada. Bugün siz de maske takmamışsınız. Neden takmadınız?
Biz zaten yaşayan ölüyüz ki. Maskeye ne gerek var? Bayağı yaşayan ölüyüz işte. Hayattan kopmuşuz. Maske dediğin nedir ki? Yani virüs kapsa ne olur? Virüs zaten bize bulaşmaz ki. Yok, bilmiyordum. Olabilir yani. Burası Türkiye. Her an her şey olabiliyor. Yani şeye binerken takmak zorundayım. Metroyu kullanırken falan. Ama başka takmıyorum. Allah Allah. Zorunlu. Cezalı mı yani? Evet. Takacağım. Bilmiyordum çünkü. Çok özür dilerim devletimizden.
Geldiniz, merhabalar. Buyurun.
Buyurun çantamı.
Niçin tokalaşmıyorsunuz?
Canım öyle istiyor.
Oo.
Aa, manyağa bak. Hayırdır canım sen? Hayırdır? Ruj sürüyorum, ne olmuş yani? Süremezsin benim arabamın camında ruj. Hadi bak orası araba dolu, yürü. Hadi canım hadi. Allah Allah. Ay bir de çirkin, bir de çirkin. Sen o ruju sürsen ne olacak acaba? Dengesiz midir nedir? Bak kesin para isteyecek. He! Aslında çirkin sensin. Tüh da sana. Ben mi çirkin dedin kız sen?
Hoş! Yürü! Yürü! Hış! Siktir!
Okay, what should I do today? Oh, man, are you sure? Jeez, can I spin again? Jeez, why are you so mean? You wanna fight, bro? Oh yeah? What are you gonna do about it? Turn around? What the?
Bu akşam oldu, hadi gitmiyoruz mu ayakkabı almaya? Ana, ben bu çocuğa ayakkabı alacaktım. Neyse, prosedüre uyalım o zaman. Yok var orada ayakkabı, yeni ayakkabı falan yok sana.
Ya maaş yatınca alacağım dedin ya sen.
Ben alacağım demedim. Uydurma, yok öyle bir şey.
Ya hep böyle yapıyorsun. Her seferinde aynı şeyi yapıyorsun.
Güzel çatışma başladı.
Anne, babam geçen hafta alacağım demedi mi?
Evet, alacağım dedi çocuğa ayakkabı.
Yok, hiç öyle bir şey. Sen niye bu çocuğun her dediğini
Yo, hep senin önden baban şımarttı bu çocuğu. Torunum diye verdiler verdiler, önden sonra tepemize çıktı. Şimdi de isyankar oldu.
Anne babayı birbirine düşürme görevi. Tamam, okey, devam edelim.
Yapıyorsun? Her seferinde! Allah belanı!
Bela okuma isyan, tamam.
Keşke senin baban aptal herif!
Küfür tamam. Bir tek şey kaldı, onu da yapman lazım. Kendini paralama. Bütün iştah heves kaçtı, tamamdır. Hadi gidip alalım.
Şu saatten sonra ne anlamı var? What the
Ben başlarken iş yani bana dedi ki 500 bölüm. Ben de aynen böyle güldüm.
Hadi aşkım korkma. Hadi. Ya korkuyorum ama.
Çok güzel.
Ya korkuyorum.
Hadi yürü bu çocuğu hadi.
Eğer bu atışı yaparsam Martı Müslüman olacak. Bismillah.
Aşkım anneniz kimsen tamam. Sen çok got. Ben iyi tamam. Rus bu çocuğu.
Decide what you want to eat yet?
Mm-mm.
Nothing?
My neck is just killing me.
From what, baby?
I think I slept wrong.
You slept bad, like always?
Mm-hmm.
Tripping. Oh shit, baby!
Постоянно в своем телефоне, ты без него жить не можешь. На, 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 на.
Aşkım çok güzel yerler. İyi ki beni buraya getirdin.
Boş gezme, al şu makası ya.
Ne? Sen beni çay içmeye mi getirdin buraya?
Ne sandın, burası Rize ya. Bak manzaraya.